Herkese selam. Kül Masalı dizisi için geri sayım başladı. Gökhan Alkan ve Sevda Erginci hayranları çok heyecanlı. Kül Masalı isimli yeni dizinin her yeni fragmanı geniş bir izleyici kitlesi tarafından beğeni yağmuruna tutuluyor. Özellikle de uzun süredir ekrana geri dönmesi beklenen Gökhan Alkan hayranları için yeni projenin önemli bir hayli fazla. En son Kalp Yarası isimli dizide Yağmur Tanrıseven'in ile çok başarılı partnerlik yapan Gökhan Alkan yine duygusallığı yüksek bir projeyle izleyici karşısına çıkacak. Sevda Erginci için de El Kızı ve Seni Kalbime Sakladım isimli dizilerdeki şanssızlıklarından sonra Yasak Elma ekibine geri dönmesi hayranları tarafından çok iyi karşılanmıştı. Yasak Elma'nın geçen yıl Haziran ayında final yapmasının ardından bir süredir dinlenmekte olan Sevda Erginci de yeniden setlere dönüş yapıyor. Her iki genç oyuncunun da hayranlarının heyecanla beklediği Kül Masalı isimli yeni diziden yeni fragman da geldi. Dizinin ilk bölümünün yayınlanmasına da az bir süre kaldı. Perşembe akşamı izleyicilerle buluşmaya hazırlanan Kül Masalı dizisi için geri sayım seçildi. Başrollerinde Gökhan Alkan, Sevda Erginci ve Başak Gümülcinelioğlu'nun yer aldığı TRT1'in yeni iddialı dizisi Kül Masalı'nın ikinci fragmanı proje hakkında önemli detaylar sunuyor. TRT1 ekranlarında izleyiciyle buluşmaya hazırlanan yapımcılığını Cemil Cengiz'in üstlendiği sezonun iddialı projelerinden olan Kül Masalı yeni bir tanıtım daha yayınladı. Güçlü kadrosuyla çok konuşulan diziden yayınlanan yeni tanıtımda Arat Giraylı'nın gizli bir odadan çıkarken görünmesi ve gizemli davranışları dikkat çekti. Eski eşi Jale'ye mi yoksa Özge'ye mi gerçekten aşık olduysa merak konusu oldu. Yönetmen koltuğunda Metin Belekoğlu'nun oturduğu hikayesini Nehir Aytamay, senaryosunu ise Sılan Aras Erdem ve Filiz Küçük Yücel'in kaleme aldığı Kül Masalı 15 Şubat'tan itibaren her perşembe TRT1 ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Gökhan Alkan, Sevda Erginci ve Başak Gümülcinelioğlu'nun bir araya getiren dizide Hülya Darcan, Üshan Çıkar, Özger Çevik, Gizem Kala ve Gizem Güneş gibi birbirinden başarılı isimler de yer alıyor. İzleyicisini her bölüm şaşırtmayı hedefleyen gizemlerle dolu hikayenin konusu Türkiye'nin en zengin ve köklü ailelerinden Giray ailesinin veliahtı Arat Giraylı, yoksul ve mütevazi bir geçmişten gelen Özge ile karşılaşıp ilk görüşte aşık olup evlenirler. Özge yaklaşık 6 yıldır bir restoranda aşçılık yapmaktadır. Özge'nin Arat'ın ailesinin yaşadığı konağa gelin olarak girmesi ona bir anda bir aşk masalının entrikalarla dolu bir dünyaya sokar. Kocasının geçmişinden gelen öfke patlamaları, Özge'nin kız kardeşi Behiye'nin zenginlik ihtirası ve Arat'ın şaibeli şekilde ölen eşi Jale'nin peşini bırakmayan gölgesi Özge'nin bu zorlu yolculuğunu daha da karmaşık hale getirir. Aşkın her zaman göründüğü gibi olmadığını vurgulayan Kül Masalı ilk bölümüyle Perşembe saat 8'de TRT1'de olacak. Peki siz Kül Masalı'nı izlemeyi düşünüyor musunuz ve Gökhan'ın ve Sevda Hanım'ın oyunculuğunu beğeniyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.